Güneş, yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, Ocak ayında ne hedefliyorsunuz? Başarmak istedikleriniz neler? Kendinizi stres altına sokmak yerine akışta kalmak, yeteneklerinize güvenerek hareket etmek ve fikirlerinizin yapılabilir olduğunun bilinciyle ilerlemek mottonuz olsun. Bunu yaptığınız anda size kapanan kapıların açılacağı, varlığınızı kabul ettireceğiniz, doğru kararlar alıp meslek hayatınızda istikrarı yakalayacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Özellikle işinizle ilgili konularda yapmayı düşündüğünüz değişiklikler ve özellikle reklam, tanıtım, yeni organizasyonlarla ilgili teklifler varsa on birinde gerçekleşen yeni ay enerjisiyle bunun bilincini, istikrarını hayatınızın her noktasında taşımaya olsun gayretiniz. Reklam, tanıtım, organizasyonla meslek hayatınızı bambaşka noktalara taşıyabilir, size muhalefet eden, enerjinizi düşüren, yapamazsın, edemezsin diyerek kendi hakkında çok varmış gibi size akıl vermeye kalkanlara başarınızla en güzel cevabı verebilirsiniz. Sağduyulu hareket ederken kendinize de haksızlık etmemeniz gerektiğini unutmayın. on birinde gerçekleşecek yeni ay enerjisiyle yapılması gereken enerji çalışması astrodeha nokta com'da sizlerle. Özel yaşamınızda da yeni ay enerjisi duyguların karşılıklı yoğunlaşmasını, evliyseniz devam eden bir beraberliğiniz varsa uyumun, romantizmin, renkli anların habercisi sizler için. Özel hayatınızda yaşadığınız her anı özel ve değerli kılmak ve unutulmaz kılmak için elinizden geleni ortaya koyun. Bırakın içinizdeki romantik söylemleri ve yaptıklarıyla sevdiğiniz insana yansısın. Sizlere tavsiyem sağlığınızla ilgili konularda da enfeksiyonlara yatkın olduğunuz enerjilerle karşı karşıya olduğunuzu bilmeniz ve bu anlamda tedaviler ve hijyene dikkat ederek ilerlemeniz. Sizlere tavsiyem öğrenciyseniz, eğitim hayatınızla ilgili bir karar vermeniz gerekiyorsa uzmanların desteğini ve tavsiyesini almadan net ve keskin kararlar almamaya olsun niyetleriniz. Sonrasında pişmanlıklar ve problemler yaşamamak için. Ay karşıt burcunuz Boğa'da olduğu günlerde tıbbi ve estetik müdahalelerden uzak durmak en yüce hayrınıza olacaktır. Özellikle on sekiz, on dokuz, yirmi Ocak tarihleri arasında kayıp ve hırsızlıklara karşı dikkat etmeli, güvenliğinizle ilgili tedbirleri arttırarak ilerlemelisiniz. Ailevi konularda ise Yakınlarınızın, kardeşler veya abilerin özel hayatında olan bir durumun gün yüzüne çıkmasıyla zorlayıcı bir takım şeylerle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Uyarılarınızı elinizden gelen gayreti yapın ama çok da fazla her şeyin içerisinde olmamanız gerektiğinin bilincinden uzaklaşmayın. Bekar ve ilişkisi olmayan akrepler de yirmi Ocak'tan itibaren doğru yerde anlamlı rastlantılarla sizi heyecanlandıracak bir insanla tanışabilir, samimi tutumu ve yaklaşımıyla keyif verici bir beraberliğe adım atabilirsiniz. Duygularınıza gereğinden fazla anlam yüklemeden akışta kalmak, karşınızdaki insanı tanımaya çalışarak ilerlemek sağlıklı ve doğru kararları özel yaşamınızda almanızı sağlayacak. Bankalar, vergi daireleri, alım satım ve ticari faaliyetler içinse sekiz Ocak'ta on yedi Ocak tarihlerini iyi değerlendirin. Bu tarihlerde yapacağınız yatırımlar içinize siniyorsa, yaptıklarınızdan eminseniz eğer elinizden gelen çabayı ortaya koymakta tereddüt etmeyin. Fakat çalışma arkadaşlarınızla yirmi beş Ocak dolunayıyla gerginlikler, huzursuzluklar yaşanabileceği konusunda gökyüzü uyarıyor sizleri. Sizin yerinizde olmak isteyen hırslı insanların dedikoduları sabrınızı taşırabilir, bir anda tartışmalar ve gerginliklerle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Sizlere tavsiyem, başarınız en büyük tokat olacaktır. yirmi beşinde gerçekleşecek dolunay enerjisini şifalandırmak için yapılması gereken çalışma astrodeha nokta com'da sizlerle. Ayrıca diyete başlamak, sporla ilgili aktiviteler yapmak istiyorsanız ateş grubundaki bu dolunay enerjisi işinizi kolaylaştıracak, istediğiniz sonucu almakta faydalı olacaktır. Siz gelin, kendi merkezinizde kalın ve öfkenin geçmişte size verdiği zararları aklınıza getirerek sakinliğinizi koruyarak ilerleyin. Ay boyunca mottonuz şu andan itibaren maddi manevi zenginlikler, doğru seçimler hayatımın her anında etkili şimdi. Aldım, kabul ettim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.